Aynen öyle. Ya ben gerçekten çok mutluyum. Çünkü biz Webrazzi Summit'i yaparken kadın erkek eşitliğine o kadar çok önem veriyoruz ki ve başarılı kadın gerçekten çok kolay olmuyor. Elimizden geldiğince desteklemeye çalışıyoruz ama sizlerin burada olması bizim için oldukça sevindirici ve mutlu edici. Bu noktada şunu sormak istiyorum. Bu başarılı noktayı en son soracağım, ilk soracağım. Diyeceğim ki teknoloji dünyasında başarılı kadın gelişimi için nelerin olması gerek diyeceğim. Sonrasında teknolojiyi ve yeni dünyadan beklentileri konuşacağız ama Cumhuriyetimizin 100. yılında bunu konuşmadan başlamak istemedim. Buyurun.
Hadi ben başlayayım o zaman. Çok teşekkür ediyorum. Bir yıl önce Hepsiburada'ya başlamak üzere Türkiye'ye geri döndüm. 16 yıldır yurt dışındaydım. Hiçbir Webrazzi etkinliğini dijitalden kaçırmadım.
Vay, çok sevindirici.
Harika işler yapıyorsunuz, gurur duyuyoruz.
Süper.
Bugün tabii ki burada bir kadın tarafından kurulmuş, bir kadın CEO tarafından yönetilen, 45 bin kadın girişimci yetiştirmiş bir teknolojinin şirketinin başında olmaktan çok gurur duyuyorum.
Hı hı. Ne güzel.
Neden bunu yapabiliyoruz? Öncelikle Cumhuriyet'in 100. yılını kutladığımız için bunu yapabiliyoruz.
Hı hı.
Bu topraklarda doğduğumuz için şanslıyız.
Hı hı.
Bu ülkede yetiştiğimiz, büyüdüğümüz için çok şanslıyız. Güven gerekiyor, cesaret gerekiyor, risk almak gerekiyor. Bizim gibi, Hande gibi muhteşem rol modeller olması gerekiyor. Diğer kadınlara şans verilmesi gerekiyor.
Doğru.
Bizim gibi kaldıraç şirketlerin çok öncü bir rolü var.
Çok doğru.
Biz kadın girişimciye başladığımız zaman %4'tü Türkiye'de, teknolojide ve bizim şirketimizde kadın girişimci sayısı.
Hı hı.
Bugün 101 bin KOBİ ile çalışıyoruz.
Hı hı.
45 bin kadın girişimcimiz var. %25'e çıkarttık. Cumhuriyet'in ikinci yüzyılına girdiğimiz için 2030 yılında 130 bin kadına çıkma hedefi aldık.
Hı hı.
190 Kadın Girişimci Derneği ile anlaşma imzaladık. Ne yapacağız, edeceğiz? Bu işi buraya taşıyacağız.
Süper.
Stretch hedef olmadan başarı olmaz.
Süper. Süper.
O yüzden inanıyoruz yapacağımıza. Burada da çok sevdiğim meslektaşlarım, iş arkadaşlarım burada.
Hı hı.
Biz el ele verdiğimiz zaman her şeyi yapıyoruz çok şükür.
Eminim, süper. Senin bir de bireyselde özellikle sporcu tarafında da desteklerini geçtiğimiz günlerde yazdık. Hatta geçtiğimiz aylarda. Senin buradaki paylaşımların ne olacak?
Şimdi soruna cevap vermeden önce müsaadenle birkaç şey söylemek isterim.
Lütfen.
Çünkü çok uzun zaman sonra Webrazzi sahnesindeyim.
Hı hı.
Herhalde senle bu sahnede Arda ile 6-7 sene, senle bu sahnede beraber olduğumuzun üzerinden 5 sene geçmiştir diye düşünüyorum.
Hı hı. Hı hı.
İlk söylemek istediğim şey sana dair.
Lütfen.
Neden? Çünkü Insider'ın yolculuğu boyunca devam eden, hani o zaten başarı dediğimiz şey sonsuz bir yolculuk ya, hatta Melih Ödemiş'in çok güzel bir sözü var buna dair. Başarı ya da başarmaya çalışmak huzursuz bir ruh hali.
Hı hı.
O huzursuz ruh halinden çıkmanız çok zor çünkü orası sonsuz bir yolculuk. Dolayısıyla o yolculukta her aşamasında Insider'a en fazla desteği veren insanlardan bir tanesi Buğra.
Teşekkürler.
Başta Arda olmak üzere, sonra Buğra.
Tabii ki.
Burada seninle en son 5 sene önceki konuşmamıza göre çok şey değişti. Hepimiz değiştik.
Hı hı.
Teknoloji değişti, Insider değişti, Webrazzi değişti. Bugün çok farklı işler yapıyor artık Webrazzi. Çok farklı nosyonlar üstlendi.
Doğru.
Hani dedin ya ne yapmamız lazım teknolojide kadın işte bu işleri geliştirmek için.
Hı hı.
Bir defa Webrazzi gibi oluşumların olması lazım ve onların yeni oluşumları gibi.
Hı hı.
Böyle şirketleri fonlayan. Arda gibi insanların olması lazım. Buğra gibi insanların olması lazım.
Sağ olun. Teşekkür ederim.
Seri A, B, C, D, Insider'ın her yatırım aşamasında gece gündüz demeden o duyurularda bizimle birlikte çalıştı Buğra hastayken.
Hı hı.
Dolayısıyla biraz önce çıkarken sahneye küçük bir alkış olmuştu. Sizlerden ricam sadece Webrazzi için değil, Webrazzi ekibi için, Buğralar için, Ardalar için de bir alkış öncelikle. Böyle güçlü bir alkış.
Sağ olun. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Dolayısıyla öncelikle sizlerin olması lazım. İkincisi de yavaş yavaş sorunun cevabına da geleyim. Çok dolandırmadan hala şu çok konuşma ve fazla konuşma huyumu değiştiremedim. Çok eleştirdikleri halde.
Hiç önemli değil.
Şimdi biliyorsunuz Atatürk ilk Cumhuriyeti aklına koyduğunda bir fikir olarak, hatta çok uzun bir süre Cumhuriyeti bir milli sır gibi içimde sakladım diyor biliyorsunuz. Ve 28 Ekim'e kadar da aslında birçok insan bundan haberdar değil Cumhuriyeti kuracağından. Şartlar ve koşullar da gereğiyle. Çünkü birçok insan saltanat kaldırılmış olsa da Cumhuriyete karşı. Hatta kendi yakın silah arkadaşları bile. Jean-Jacques Rousseau etkilendiği yazarlardan bir tanesi lise yıllarında. Yine bunlar hep bildiğiniz bilgilerdir. Kusura bakmayın tekrar anlatıyorum ama bir yere bağlayacağım. Jean-Jacques Rousseau'nun çok güzel bir sözü var. Atatürk'ün de en etkilendiği söz. Bütün insanların eşit doğduğuna inanıyorum. Ve bunların da aslında bir sözleşmeyle bellenmesini ve kapsanmasını istiyorum diye, düşlüyorum diye. Aslında o sözleşmede Cumhuriyet. Cumhuriyet'in 100. yılında, 100. Webrazzi Konferansı'nda artık 29 Ekim hedefiyle birlikte 100 milyon dolarlık gelir seviyesine ulaşmış bir insider olarak bu coğrafyanın ilk yazılım şirketi.
Süper, süper.
Burada olmaktan dolayı çok mutluyum. Bu vesileyle Cumhuriyetimizin, bir fazilet olan Cumhuriyetimizin 100. yılı hepimize, hepinize kutlu olsun diyorum.
Sağ olun.
İkinci söylediğim şey.
Soruna gelmek gerekirse, dediğim gibi sizin gibi insanların olması lazım kadınları destekleyen, teknolojiyi destekleyen. Hatta şu fonla birlikte inşallah Arda'ya çok baskı yapmayı düşünüyorum iki şey için. Bir tanesi diyeceğim ki Arda lütfen cloud business'ları, B2B SaaS business'larını muhakkak odaklanın, onları da fonlayın. Çünkü biliyorsunuz dünyada teknolojide 4 tane farklı dönem var. Gerçekten teknolojiyi tamamıyla değiştiren. Bir tanesi ne? Neyle başladı? Mobille başladı. Mobilden sonra ne geldi? Sosyal medya devreye girdi. Sosyal medyadan sonra cloud business'lar. Cloud'dan sonra şimdi ne var hayatımızda? Generative AI. Generative AI bence bunların en disruptive olacak, en yıkıcısı, en game changer olacak. Dolayısıyla bu teknolojileri fonlamak, kadınları böyle şeylere teşvik etmek için özellikle çok basit gelebilir kulağa ama çok okuyan, çok dinleyen, çok insanla konuşan, çok fazla yeniliğe maruz kalan insanlar haline getirmek için kapı açmak lazım. Biz de bu vesileyle Cumhuriyet'in 100. yılında 100 tane sosyal sorumluluk projesi başlattık. Çünkü 100 sadece bir sayıdan ibaret değildir diye. Ve bu 100 sosyal sorumluluk projesinin 68 tanesi kadınlara yönelik. Biz de kendi çapımızda Cumhuriyet'i böyle selamlamış ve kutlamış olduk.
Süper. Yani her şey için ayrıca teşekkür ediyoruz. Hem övgüleriniz için hem de şeyler için.
Biz çok teşekkür ederiz sana.
Bu tarafı konuştuktan sonra artık teknoloji tarafına bakan noktaya da şöyle geçmek istiyorum. Şimdi teknoloji ve ticareti size soracağım ve yeni teknolojiyi de sende konuşmak istiyorum. Teknoloji ve ticaret yeni dönemde ne olacak? Çünkü biz eskiden Webrazzi e-ticareti yaparken e-ticarete insanlar dahil oluyordu. Şimdi Hepsiburada da farklı farklı servislerle herhangi bir market dahi şu an e-ticaretin içerisinde ve yaklaşık 30 dakikada ya da en fazla 90 dakikada teslim oluyor. Ne olacak önümüzdeki süreçte teknolojiyle ticaretin ilişkisi?
Bu şey analojisi bence çok önemli Buğra. Biz 20 yıl önce ben P&G'deyken işte sen e-ticaretle ilgili bir şey yap dediler. Bizim işte markalarımızı dijitalleştir falan. Bu böyle işin kenarında yapılacak bir projeydi.
Hı hı.
Bugün hayatın kendisi.
Doğru.
Sonra işte globalde bütün dünyada çok şükür bunu deneyimleme fırsatım oldu. Hindistan'dan Japonya'ya, Amerika'da bunun nasıl evrildiğini de gördüm.
Hı hı.
Şimdi Türkiye'de e-ticaretin payı %20'ye geldi. 3 yıl önce %11'di. Böyle büyüyen bir şey yok.
Hı hı. Tabii.
Birkaç sene sonra %40'a gelecek. Bu normal. Bunun bir accelerator curve'ü var.
Hı hı.
Dolayısıyla e-ticaret diye bir şey yok.
Hı hı.
Ticaret var. Ticarette yapmamız gerekenleri artık yeni dünyada Yeni platformlarla hem kendi web sitelerimizden, hem kendi app'imizden, hem bizim gibi Hepsiburada gibi bütün KOBİ'lere bu konuda destek olan şirketlerle teknolojiyi barıştıracağız ve Türkiye için bunu çok önemli bir kas haline getireceğiz. Türkiye çok şanslı bir ülke. Mühendislik talent'ı açısından, işte gibi böyle değerli insanlarımız, yatırımcı, girişimci insanlarımız olduğu için özellikle Covid sonrası değeri çok daha iyi tespit edilen bir ülke. E-ticaret, ticaretin ayrılmaz bir parçası. Bugün çok önemli sektörden arkadaşlarımız var, markalar var. Biz artık bunları A'dan Z'ye beraber yapıyoruz. Bugün Hepsiburada'yı e-ticaretiyle biliyoruz. İşte Hepsiburada premium üyesi oluyoruz ama biz Türkiye'nin en büyük şu anda reklam şirketlerinden biriyiz neredeyse. Bizim return on advertising spend'imiz herhangi bir mecranın birkaç katı. Neden? Çünkü günde 2000 tane kreatif çıkabiliyorsunuz. Bu ancak AI ile mümkün olan bir şey. En iyi koşanını yapabiliyorsunuz. Dolayısıyla benim birinci mesajım, ticaret ve hayatımız artık dijitalleşti. Benim kızlarım dijital kıyafet satın alıyorlar. Normal kıyafet kadar parayı dijital ürünlere veriyorlar. Yeni bir dünyadayız.
Tabii.
Bence bunu ne kadar erken ve gerçekten Türkiye'deki markalar, hem globaller hem bizim lokal markalarımız bu konuda çok başarılılar. Bugün işte Purest diye bir marka, Şivek, Sinoz'undan tutun, Kiper'in kolajeninden tutun, hepsi online'da doğmuş, lider olmuş, servet şekerleme gibi bizim yarattığımız işler.
Süper, süper.
İnanılmaz büyük bir potansiyel var. Demokratikleştiriyor ticareti bir şekilde. Herkese ben yakın olmaya, kendi stratejilerine uygun bir biçimde kullanmaya, buradaki değerden faydalanmaya, işte Insider gibi güzel tool'larla işlerini daha da scale etmeye ve teknolojiye yakın durmaya davet ediyorum. Normalde de core işinizde çalışan aynı takımla yapmak zorunda da değilsiniz. Yani biraz daha buna zaman, efor ayırıp bu yenilenen dünyada biz çünkü globalde de çok değerli bir ülkeyiz, stratejik bir yere de sahibiz.
Kesinlikle.
Buradan dışarı açılmamız için, e-ihracatı da büyütmemiz için bu kasımızı çok iyi değerlendirmemiz gerektiğini düşünüyorum. Üç şey çok önemli e-ticarette. Bir tanesi lojistik. Biz Hepsijet'e yatırım yaptık. Şimdi Türkiye'nin en büyük 3 lojistik şirketinden biri. Mecburen yaptık Buğra. Çünkü 195 milyon SKU var. Tüketici aynı gün istiyor, yarın istiyor, kendi slotunda istiyor, kapısında iade etmek istiyor.
Aynen öyle.
Kapısına gittiğimiz zaman sürücünün nerede olduğunu görmek istiyor, değiştirmek istiyor. Şimdi biz bununla herkese hizmet ediyoruz. Lojistiğe önem vermemiz gerekiyor. Satın alma çözümü Ve herhangi bir checkout'unuzda sıkıntı olmaması gerekiyor.
Doğru.
Biz kendimiz Hepsipay'i kurduk. Bütün işte Defacto ile paylaşıyoruz. Herkesin checkout'una bu çözümleri götürüyoruz. O marka için doğru çözüm neyse dijitalde iyi bir deneyim sunması gerekiyor. Her şeyiniz muhteşem olabilir. Orada tüketicinin 4 saniyedir, globalde 10 saniyedir süreci.
Doğru.
Siz 3 dakikalık bir sistem kurarsanız muhteşem ürünlerinizi tüketiciyle buluşturamazsınız. Pazarlama Türkiye'de inanılmaz iyi bir seviyede. Bankacılık sektörümüz, fintech sektörümüz ve pazarlama sektörümüz bence globalde inanılmaz kıymetli alanlarda olduğunu düşünüyorum. Burada da retail marketing dediğimiz alanı bir yan değil, bunu core pazarlama planlarımızın içinde düşünerek, bu Hepsiburada Ads olabilir, başka bir şey olabilir. Bunları da planlarımızın içine alarak biraz daha 360 derecemizi daha da genişleterek çok büyük değer yaratacağımıza inanıyorum.
Süper. Yani sadece teknolojiyle ticareti değil, bir sonraki level'da almış olduk sizden. Şimdi aslında benim sana iki sorum var. Bir, e-ticarette trend ne olacak? İki, yatırımlar. Ama e-ticaretten devam edelim dersen e-ticaret trendinden devam edelim.
Şimdi benim özel bir çalıştığımız şirketlerin AI bağlantılı işleri dışında özel bir e-ticaret uzmanlığım olmadığı için bence zaten en doğru cevap burası tarafından verilmiştir.
Tamam.
Bununla birlikte bence e-ticaret tarafında da yatırım trendlerinde de ortak bir cevap var. Belki ortak cevap verebilirim. Böylece iki sorunun da cevap vermiş olurum.
Lütfen.
Şimdi özellikle yazılım işi, teknoloji işi çok farklı bir iş. Yani oradaki trendler nereye gidecek yazılımda özellikle teknolojide diyorsak farkı şuradan geliyor. Mesela bugün başka herhangi bir işte yurt dışına açılmaya kalksanız işte belki sözüm birazcık meclisten dışarı büyük depolar durumu kurmanız gerekiyor, başka şeyler yapmanız gerekiyor. Çok high cost işler. Yazılım öyle bir iş değil. Çok low cost bir iş. Yurt dışına giderken çok kolay gidebilirsiniz. Ve çok hızlı yapabilirsiniz bunları. Dolayısıyla yazılımın o farklı ve taşıdığı fırsatlar her zaman heyecanını yitirmiyor. O yüzden birçok girişimciye özellikle bir ülkenin ekonomisine de yaratabilecek en büyük katkı olduğundan değer anlamında yazılım tarafında bir şeyler yapmanızı özellikle Türkiye'de tavsiye ediyoruz. Çünkü biz biliyorsunuz birçok devri, dönemi, gelişmeleri kaçırmış bir ülkeyiz. Özellikle sanayi devrimlerini, farklı devrimleri ama biz bunu hala yazılım tarafında yakalayabiliriz. Burada ve yatırım konusundaki trendler ne tarafa doğru gidecek dersek, açıkçası oturup burada sizlere işte Generative AI, Health Tech, hepinizin bildiği şeyleri ve internetten bulabileceği şeyleri tekrarlamak istemem.
Şunu sadece paylaşabilirim, gözlemlerimi ve gözlemlerimizi. Aslında hiçbir şey teknoloji tarafında öyle görünmese de sıfırdan yapılmıyor. Yani innovation dediğimiz şey illaki var ama farklı bir konseptten geliyor. Reinvent dediğimiz şeyden geliyor. Aslında bir industry, bir yazılım endüstrisi olabilir, bir vertical olabilir, kendini reinvent ediyor. Mesela bunun en güzel örneği Salesforce. Salesforce ne yaptı? CRM'i reinvent etti. Neden reinvent etti? Normalde çok büyük infrastructure costlarıyla kurulabilecek CRM'leri gidip sizin kendi backend'inizde yapılması gereken değişikliklerle, programlarla, insanlarla, insan gücüyle neye çevirdi? Cloud'a çevirdi ve aslında CRM'i reinvent etti. Dolayısıyla da her software ve teknoloji tarafında böyle 10 senelik cycle'lar oluştu. Her 10 senede bir özellikle o reinvention gerekiyor. Dolayısıyla kendini reinvent edebilen işler ve kişiler, daha doğrusu kendini reinvent edebilen işler ve bakış açıları teknolojik tarafta bütün gelişmelerin başını çekebilecekken, kendini de, çünkü reinvention dediğiniz şey kendinden başlar. Kendini reinvent edebilen insanlar da o yatırımları fikirden bağımsız olarak almaya başlayacaklar. Çünkü ya da almaya devam edecekler. Çünkü Insider'da da bunu gördük. Insider'ın ilk yıllarını hatırlayanlar varsa aranızda, Insider'ın bir social media da related, yine e-commerce şirketinin üzerine çalışan ama sosyal medyadan beslenen bir tool olduğunu hatırlarlar. Sonra kişiselleştirmeye, sonra da bir yapay zeka tool'una döndük. Şimdi de Generative AI ile desteklenen bir teknolojimiz var. Reinvent ettik teknolojiyi 3-4 kez yolda. Ama bu reinvention öncelikle buradan başlaması gerekiyor. O insanlar da yatırım almaya devam edecekler diye düşünüyorum. Şunu da söylemem lazım. Malumunuz Cumhuriyet'in 100. yılı olduğu için ve bence Cumhuriyet bir cumhuriyet olmanın, Türkiye Cumhuriyeti'ne sahip olmanın ruhu da bunu gerektirdiği için Türkiye'ye dair umutlarımız çok yüksek, buradaki insanlara dair umutlarımız çok yüksek. 26 farklı ülkede ofisimiz var biliyorsunuz ve Insider'da 45 farklı milletten insan çalışıyor. Hepsi çok ayrı, hepsinin çok iyi yönleri var, geliştirmesi gereken yönleri var ama teknoloji sektörünün doğru parçası olmak için, o reinvention için, tekrar bir şeyleri icat etmek için, tekrar icat aslında Türkçesi, çok fazla trendleri takip etmekle birlikte adaptasyon gerektiriyor. Neden Türklere ve Türkiye'ye çok fazla inanıyoruz? Çünkü adaptasyon gücü, adaptasyon hızı en yüksek dünyadaki ülkelerden bir tanesiyiz her anlamda.
Çok yüksek.
Mobil tarafı da öyle biliyorsunuz, mobile adoption'da, gaming tarafında da öyle oldu. Diğer alanlarda öyle olacağını düşünüyoruz. O yüzden umutlarımız çok yüksek. Biz de inşallah o reinvention'ın parçalarından bir tanesi olacağız. Bir cycle'ın.
Bence parçası değil, katalizörü olma yolunda gidiyorsunuz. Şunu da ben sizin adınıza söylemiş olayım.
Evet.
Çünkü son dönemde özellikle sorun satın alması dahil olmak üzere Türkiye'deki SaaS business'ta sizin satın almanızla katalize edecek, büyüyecek girişimleri Çok önemli bir noktadasınız.
Evet.
Satın aldınız, büyütüyorsunuz. Çünkü sizin bu 45 ülkede yönettiğiniz şeyi Türkiye'de herhangi bir girişimin o kültürü, o background'ı elde etmesi çok kolay bir şey değil.
Evet.
Sizle birlikte bunu yapabilmesi oldukça önemli gerçekten.
Evet. Çok kısa bir cümle bir şey eklemek isterim müsaadenle. Aslında öyle, hani her konuda mütevazilik bence çok değerli ama şu konuda mütevazi olmak istemem. Kendi adıma değil, ekibim adına. Çünkü ekibim bunu yarattı, ekip bunu yarattı, Insider ekibi ve onu destekleyenler sizler gibi insanlar. Aslında biz de o reinvention süreçlerinde işte o Forrester'ın, Gartner'ın en son raporunda da çıktı. Insider şu an dünyanın kendi alanındaki leading teknolojisi ve dünyanın en iyi yazılımı seçildik. Uzun gibi yazılımların da arasında. Bu gelişimleri izlemek yerine onun bir parçası olmak, onu birinci elden shape etmek benim onur duyduğum bir şey ekibim adına.
Kesinlikle.
O yüzden onları da buradan bu sahnede, her sahnede, dünyada birçok sahnede olma şansımız oluyor.
Süper.
Sağ olsunlar çağırıyorlar böyle bir teknoloji şirketi olarak ama Webrazzi sahnesinden bunu söylemek çok ayrı.
Çok sağ ol.
Ekibimle gurur duyuyorum, Insider ekibiyle.
Çok sağ ol. Teşekkürler. Şimdi çok kısa zamanımız kaldı. Yapay zekaya değinmezsek olmayız. Evet, içinde geçirdik ama günlük akışın haricinde evet ChatGPT kullanıyoruz. İlerleyen süreçte, yani yakın bir gelecekte iş dünyası ilk adaptasyon ne olacak? Nerede kullanacaklar yapay zekayı? Sizin farklı çözümlerinizi biliyorum. Bugün Webrazzi Summit'in Grow sahnesinde farklı özellikle çözümler vardı. İkinizden ben bunu dinlemeyi gerçekten çok isterim. Buyurun.
Tabii ki. Yapay zeka sizi gerçekten daha akıllı yapmıyor düşünürseniz ama scale getiriyor. Yani insan aklıyla yönetilmeyecek kadar büyük fırsatları yaratmanızı sağlıyor. Bunu tüketicinin önüne getirmenizi sağlıyor. Şimdi Türkiye'de hep her yıl bir önceki yıldan daha zor olacağıyla ilgili bir şeyle <laughs> başlanıyor. Uzun süre sonra geri geldim, bana söylüyorlar. Şimdi gelmeden önce de söylediler. 2022 dediler çok zor olacak, 23 çok zor olacak, şimdi 24. Evet, yani kolay bir ülke değil ama çok önemli bir ülke, çok önemli bir ekonomi. Yapay zekayı rakiplerimizden ne kadar iyi entegre edersek, bu Türkiye'nin çok iyi olduğu sektörler var. İşte moda var, ev var, dekorasyon var, e-ticarette gerçekten bölgede bir üstünlüğümüz var. Bunu ne kadar iyi kullanabilirsek o kadar iyi değer yaratacağız. Sadece birkaç tane örnek olsun diye söylüyorum. Bir tanesi bunlardan sizin yapay zekayı hadi ben kullanayım diye bir amacınız olmaması lazım. Ben bu tekstilin daha iyisini, işte recyclable olanını daha ucuza, daha verimli nasıl üretirim, bunu dünyada nasıl daha iyi pazarlayabilirim, bunu düşünmemiz gerek. Biz kendi işimizde böyle yapıyoruz. İşte tüketicilerimizle konuşuyoruz.
Çocuğum var, full time çalışıyorum. Benden yemek istiyor, akıllı şef yaratıyoruz. Hepsiburada market uygulaması. Çok basit bir şey gibi gözükmesine rağmen tüketicinin hayatına bir değer yaratıyor. Bugün tarif adını giriyorsunuz, size bütün alışveriş listeniz hazır geliyor.
Aynen öyle.
Checkout'unuzu yapıyorsunuz. Biz bugün advertising'de bu kadar büyük bir asset'i 195 milyon için asset yönetemeyiz. 101 bin partnerimizle günlük ilişki bu anlamda kuramayız. Ne yapıyoruz? Yapay zeka ile tüketiciyle markayı en iyi buluşturacak, en verimli hale getirecek ürünleri sunuyoruz. İşte Handelerin harika çözümleri var. Değişik partnerlerimizle de bunu CRM'le birleştiriyoruz.
Süper.
Burada bir scale yaratıyoruz. Şu anda biz TÜBİTAK'ın e-ticaret yapay zeka merkezini de beraber kurduk. Burada da inşallah ülkemize ikinci yüzyılda da e-ihracatımızı arttıracak, çözümlerimizi daha da büyütecek, bizi Türkiye'nin Hepsiburada'sı ve TÜBİTAK olarak daha da iyi yerlere getirecek çözümler üzerinde çalışmaya devam edeceğiz. Bir de öğrenme iştahımızı kaybetmememiz gerekiyor.
Doğru, doğru.
Neticede dünya çok büyük, biz çok küçüğüz.
Doğru.
Çok daha iyisini, çok daha güzelini el ele vererek ve yapay zekayı son teknolojiyle kullanarak yaratacağımıza inanıyorum.
Süper.
Çok kısaca söyleyeyim fikrimi. Şimdi firmaları sever sevmeyiz, kişileri sever sevmeyiz. Bu ayrı bir konu ama izlediğim bence iyi belgesellerden bir tanesi Netflix'teki Inside of Bill Gates' Brain'di. Bill Gates'e şunu soruyorlar. Tüm bunları neden yapıyorsunuz? Yani hem vakıf biliyorsunuz foundation'ları var, hem işte Microsoft'taki çalışmalar. Diyor ki optimization. Çünkü gerçekten düşündüğümüzde bugün hepimizin hedefi o optimizasyonu sağlamak. O optimizasyonda geçtiği yol, en önemli yol neresi? Otomasyon. Bir şeyleri otomatikleştirme, bir şeyleri çok daha hızlı ve kısa zamanda yapma. Bence Generative AI kısmı, ChatGPT ile başlayan kısım, özellikle tekstleri yazarken, içerik üretirken bir gazete için ya da bir dergi için, belki Webrazzi'nin içeriklerini yakında zaten öyle üretmeye başlayacağız ya da başlamışızdır.
Hemen söyleyeyim, içerikleri kesinlikle yapay zeka yazdırmadan şunu yaptık.
<laughs>
Ekip çok güzel bir şey hazırladı. Webrazzi'de yapay zekayı sanırım Temmuz'da OpenAI entegrasyonu yaptık ve şu özetini çıkartıyor haberin. Haberin SEO uyumunu kontrol ediyor ve başlık önerisi veriyor. Sonra bu arada 3 ay sonra Reuters dedi ki etik açıdan haber kesinlikle yapay zekadan çıkmalı. Biz zaten 3 ay öncesinde yapmışız falan.
İşte bu tarz şeylerin hepsi aslında bir noktadan optimizasyona
Harika.
Doğru.
girecek ve optimizasyon ve otomasyon ve bu gerçekten kaçınılmaz bir değişim. Dolayısıyla soruna cevap vermek gerekirse Kurumlar, firmalar insanın kendi gücünü ve insan gücünü daha kalifiye işlere belki ayırabilmek ya da daha fazla optimizasyon için bu tarz teknolojilere rezist edemeyecekler. Etmemeliler de. Çünkü bunların desteğiyle birlikte o optimizasyon hepimiz açısından farklı değişimleri ve aynı zamanda yenilikleri getirecek. O sebeple herkesin buna bir şekilde adapte olmaya başlaması ve bunun üzerine düşünmesi lazım.
İkinize de çok teşekkür ediyorum.
Biz çok
Biz çok teşekkür
Gerçekten
teşekkür ederiz.
ediyoruz.
20 dakikaya sığmadı. Hem övgüleriniz için, sevgileriniz için Webrazzi ekibi adına ayrı ayrı teşekkür ediyorum.
Evet. Evet. Evet, sizi seviyoruz.
Sağ olun. İyi ki varsınız.
Çok
Çok
İyi ki
teşekkür ederiz. Siz de iyi ki
teşekkür ederiz Buğra.
geldiniz.
Çok sağ ol.
varsınız.
Çok sağ olun.
Sağ olun, var olun.